Evet, Hakem Garaj'dan herkese merhabalar. 2019 model Fiat Ducato aracımıza hız sabitleyici ve hız limitleyici montajı yaptık. Cemil Bey arabaya dışarıdan geldi, İskenderun'dan. Güzel bir montaj oldu. Gece saatlerinde biraz uğraştık ama <clears throat> içimize sinen bir montaj oldu. Gayet güzel. Şimdi kontağımızı açalım. Bakın şurada ve cruise ışığı yeşil. Şurada da yine cruise kontrolün test ışığımız var. Şöyle aracı çalıştıralım. Şimdi yol testi yapmadan önce de şöyle bir gösterelim. Kumanda kolumuz direksiyona çok yakın. Sinyal kolunun hemen altında. Özellikle buraya montaj ediyoruz. Biraz montajı buraya yapmak zahmetli ama biz estetikliğe önem verdiğimiz için buraya koyuyoruz kolu. Bazen biraz alt kısma da hani montaj edenler var ama bu şekilde kullanmak daha konforlu olduğu için biraz zor da olsa buraya montajını yaptık. Sinyale de değmiyor görüldüğü gibi. Şimdi şöyle cruise'a çevirdiğimiz anda cruise kontrol devrede diye yazıyor. Yeşil ışığımız da sağ tarafta. Şu pozisyon kapalı. Cruise kontrol devre dışı. Şu pozisyonda speed limiter, yani hız limitleyici. Bunu da istediğimiz bir hıza ayarlarsak araba gaz versek de o hızı geçmiyor. Bakın 45 yazıyor şu anda. 45'e ayarlayıp sonra şuradan setlediğimiz anda araba o an artık o hızı geçmez. Çalışma mantığı bu şekilde. Kısaca bir speed limiter ve hız limitleyici ve sabitleyiciyi deneyelim. Yol testimizi yapalım. Sonra Cemil Bey'i yolcu edelim. Evet, şimdi yol testi yapıyoruz aracımızla. Ekranda görüyorsunuzdur. Şu an speed limiter hız limitleyici 45 kilometre. Şöyle biraz artıralım. Zaten hızımız da ona yakın. Şu an 51, 51'de. Şu an biraz gaz vereceğim. Bakın 51'e geldikten sonra araba hani tıkanacak. Evet, şu an yani ben gazı pompalıyorum. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın yani gazı pompalamana rağmen araba 51 kilometre hızı geçmiyor. Mantığı bu şekilde. Şimdi cruise kontrol deneyelim. Kolumuzdan pozisyonunu değiştiriyoruz. Şimdi cruise kontrol devre dışı. 30 kilometre hızın üstünde devreye girer. Zaten şu an yeterli hızdayız. Set artı ya da set eksiye bastığımız anda hızımız sabitler. Ekranda dijital olarak yazmıyor ama şuradaki yeşil ışığımız sürekli yanıyor. Şöyle de göstereyim. Bakın şu an arabaya gaz vermeden 50 km hızla gidiyoruz. Şimdi koldan set artı yaparak artırıyorum. Bakın araba devirlenmeye başladı. Evet, 60 km hıza geldi. Yine gaz vermeden gidiyoruz. Çalışma mantığı orijinallerdeki gibi debriyaja ve frene basınca iptal olur. Şimdi vites değiştirdim. İptal oldu. Ama hafızadaki hızımız tutuyor. Res tuşuna bastığımızda, hafıza tuşuna bastığımızda, şu an bastım bakın. Ben gaz vermeden araba 60 km hıza çıkacak. Evet, şu an geldi ve sabitledi. Biz yine sabit ayak gazını kullanmıyoruz. Yani montajlarımızın 2 yıl garantisi var. Çalışması zaten orijinal olduğu için daha herhangi bir problem yaşayan görmedik. Hız sabitleyici Ducato'ların hemen hemen hepsine yapılıyor. 2005-2004'ten itibaren 2022'ye kadar ve bu araçlar uzun yol aracı olduğu için yani kesinlikle hepsine ihtiyaç. Taktırmak isteyen, montaj ettirmek isteyen olursa yerimiz Karabük. Bazen yakın çevre illere montaja gittiğimiz oluyor. Bazen de bize işte yolu bu tarafa düşen müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Bu şekilde araç sahibi Cemil Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın.